Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Oruç sayılı günlerdedir. Sizden kim hasta ya da yolcu olursa tutamadığı günler kadar başka günlerde tutar. Oruca gücü yetmeyenler ise bir fakiri doyuracak kadar fidye verir. Bununla birlikte gönülden kim bir iyilik yaparsa o kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Nice oruçlular vardır ki oruçtan nasibi sadece aç ve susuz kalmaktır. Geceyi ibadetle geçiren nice kişiler vardır ki kıyamdan nasibi sadece uykusuz kalmaktır. Allah'ım senden dünya ve ahirette afiyet dilerim. Allah'ım senden dinim, dünyam, aile fertlerim ve malım hakkında af ve afiyet dilerim. Allah'ım hatalarımı ört, korkularımdan emin kıl.